Gecenin bir yarısı bir yabancının odasına giriyorsun. Sanırım sen de hapse girdin. Orada sık rastlanan bir durum bu. Düşmanlarının ne zaman sinsice saldıracağını kimse bilemez.
Lütfen otur. Yaşadığın acıyı hayal bile edemiyorum. Yaralarını sarmak için, orada olamadığım için gerçekten çok pişmanım. Sana başka bir yara daha açtım. D N A testinden geçirilmenin acısı, öz baban tarafından tanınmamanın acısı. Alicia, bu benim için de zordu. Şoke olmuştum. Sonunda anladım ki sen benim kanımdansın. İki D N A raporu da aynı şeyi söylüyor. Şüphelendiğim sen değildin. Sarasvati'den şüphelenmiştim. Geçmişte kendi çıkarları için ailemizi kandırdı, sevgimizden ve güvenimizden haksız yere bütün kalbiyle ve kötülüğüyle faydalandı. Ailemi korumak için seni sorguladım. Beni affet lütfen. Özür dilerim Alisha. Benim hatamdı. İnsan kötü bir hata yapsa bile gerçekten isterse bunu düzeltebilir. Bana o kadar kolay güvenmeyeceğini gayet iyi biliyorum. Sana istediğin kadar zaman tanımaya hazırım. Alisha, senin varlığından haberim olsaydı seni bulmak için emin ol her şeyi geride bırakabilirdim. Hiçbir fikrim yoktu. Ama şimdi burada olduğuna göre bana ait olan her şeyi, her şeyi seninle paylaşmak istiyorum. Hak ettiğin sevgi ve ilgiyi. Sana hak ettiğin ilgi ve alakayı göstermek istiyorum. Kanım damarlarında dolaşsa da gerçek anlamda baban olmak istiyorum. Tanrı seni korusun.
Sen kendini ne sanıyorsun? İşlediğin günahlardan arınmak o kadar kolay değil. Bana hak ettiğim sevgi ve ilgiyi vereceğini söyleyerek beni kazanabileceğini mi sanıyorsun? Ne? Bana ne verebilirsin? Hayatımın dörtte birini mahvettin zaten. Artık buna alıştığıma göre babam olmak mı istiyorsun? Annemin çektiği acıyı sadece ben biliyorum. Yıllar boyunca beni tek başına nasıl büyüttüğünü, bütün aşağılanmalara katlandı. Birkaç damla gözyaşı dökerek geçmişi silebileceğini sanıyorsun. Verebileceğim bir şey yok. Geçmiş değiştirilemez. Bay Cindal. Sana bir şey iade edeceğim. Annemin çektiği acı ve ıstırabı sana geri vereceğim. Süslü sözlerinle fikrimi değiştiremezsin sen. Buna inanmayacağım.
Alişa lütfen anlamaya çalış.
Neden? Bunu neden yapayım ki? Bu odayı görebiliyor musun? Dağınıklığı görüyor musun? İşte tek fark odayı sizin toplayabiliyor olmanız, benim değil. Adını almamış olsam da ben de senin kadar inatçı ve kibirliyim sevgili şefim.
Ortak bir noktamız olmasına sevindim doğrusu. Öfkeni hissedemiyorum ama anlayabiliyorum. İnatçılığının ve kıskançlığının yaşadığın acılardan ötürü olduğunu anlayabiliyorum. Sen benim kızımsın. Bu acıyla yaşamana nasıl izin verebilirim? Söylesene.
Ben incinmedim, sen incindin. Hissettiğin suçluluk duygusu seni yiyip bitiriyor. İyi hissetmek için buraya geldin. Günahlarının bedelini ödemek için bu çileyi çekmeyi hak ediyorsun. Sana acı çektirmeye başlamadım bile. Nasıl bu kadar çabuk pes ettin? Annem ve benim çektiğimiz acıları bir düşün.
Ben öyle bir şey yapmadım. Antara'yı zerre kadar incitmedim. Annen hakkındaki gerçeği hiç bilmiyorsun.
Gerçekten mi? Yani gerçeği biliyorsun. Ne biliyorsun? Söylesene. Ne biliyorsun da bunları söyleyecek kadar kendine güveniyorsun? Cevap ver.
Alişa senin annen...
Alişa, gerçek şu ki sen Akşat ve Antara'nın kızısın. Çok fazla acı ve ızdırap çektim biliyorum. Ve Akşat varlığından haberdar bile değildi ne yazık ki. Bu kadar. Akşat sana başka ne söyleyebilir, ne bekliyorsun ki?
Eşin bu sefer seni kurtardı. Ama annem hakkında yalan söylemeye cüret edersen, yemin ederim seni affetmem. Neyin var senin Guddan? Neler oluyor? Neden üvey annem gerçek annem adına konuşuyor?
Alişa, lütfen Guddan'a karşı saygılı davran. O senin annen sayılır.
Ona üvey annem diye hitap etmemiş miydim? O bir üvey anneyken ona nasıl üvey annem gibi davranmam? Her neyse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.